Merhaba arkadaşlar. Uzun bir süredir yoktuk. Malum sebeplerle hem Covid hem de anneannemin başka sağlık sorunları vardı. Ama artık her şey yolunda. O yüzden size bir silor tarifiyle birlikte dönmek istedik. Şimdi anneanne sen birazcık anlat. Biz 3 senedir hiç video çekmedik. Neler oldu anlat bakalım. Neler yaptın sen? Ne oldu? Ne hastalığın vardı?
Hastalığım dizlerden platin koydum dizlerime.
Evet.
Ondan sonra safra kesesinden ameliyat oldum.
Evet.
Ondan sonra Covid'e yakalandım.
<laughs> Evet, onu anlat mesela.
25 gün yattım.
Nasıl Covid'i nasıl ağır geçirdin? Bir sürü rüya gördün.
Covid'i çok ağır geçirdim.
Evet.
Hasta iki kere doktora gittim ilaçlarına, serumlarına. Yani şeye girmedim ama diye.
Evde geçirdin ama çok ağırdı.
Ağrını evde geçirdim. Evde geçirdim ama çok ağır geçirdim yani.
Evet.
Unutkanlık yaptı. O hiçbir şey halsizlik yaptı.
Evet.
Yemeden içmeden kesildim.
Zaten bizde henüz aşı çıkmadığı için yaza kadar hiç gelmedik. O yüzden de Covid'de bulaşmasın diye.
Aynı işte öyle işte.
Evet. Ama şimdi iyi anneannem. O yüzden artık evet başlayabiliriz.
Şimdi çok şükür iyi. Allah'a şükür iyi. Şimdi şeyimiz yok.
Evet, dün de anneannemin 80. doğum gününü kutladık. <laughs> Birazcık da onu konuşalım anneanne. Nasıl geçti 80 yılın?
80 yılımız, duygularımız, 6 tane çocuğum vardı.
Duygularını paylaş bizimle. <laughs>
Onları büyüttüm, evlendirdim. Ondan sonra hepsi ayrı ayrı yuva kurdular çok şükür.
Evet. Torununun çocukları bile oldu.
Torunun çocukları <laughs> oldu.
Torunlarının. <laughs>
Ama hayatımız öyle işte mücadeleyle geçti. Evlatmak, büyütmek, yetiştirmek, yuva kurdurma evlatlarımıza.
Evet.
Çok şükür şimdiki hayatımızda böyle. Allah bugünümüze keyfimiz yerindedir çok şükür.
Keyfin yerinde yani.
Covid'den halsizlik kaldı bile, güçsüzlük kaldı ama şimdilik çok şükür iyi.
Ha. İyi, güzel. Bu arada bu sürede bir sürü takipçin hep seni sordu. Seni merak etti. Yeni videolarını paylaşmamı istediler benden hep. <laughs> Evet, herkes seni çok sevmiş yani.
Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Beni sevdikleri için hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim. Ben de sevenleri de seviyorum. Sevmeyenleri de yine seviyorum. Sağ olsunlar.
<laughs> Bu bizim genel sloganımız gibi. <laughs>
Sağ olsunlar. Hepsine ayrı ayrı teşekkür ederim.
Tamam. Bence de çok güzel konuştun. Ağzına sağlık. Şimdi o zaman artık Silor'a başlayabiliriz.
Şimdi Artvin'in yöresi olduğu için
Evet. Ben dedim ki yine yöresel bir şey yapalım. Çünkü çok tarif çekememiştik.
siloru yapmıştık zaten, kurutmuştuk.
Evet.
Şimdi bunu düzeceğiz. Bundan bir silor.
Yapacağım.
Anneannem bunları, anneanne siz kendiniz yaptınız bunları.
Evet, bu silori evvela yufkayı açtık. Yufkayı böyle yuvarladık yuvarladık, kestik. Tepsiye düzdük. Fırında kızarttık. Ondan sonra tekrar bez torbasına koyduk. Naylona koymadık.
Böyle güzel naylon bir şey de değil, bez torbada saklanıyor.
He. Bez torbasına koyduk. Sağlıklı olsun diye.
Daha sağlıklı oluyormuş.
Evet, silorumuz da şöyle işte ya. Yaptığımız silor.
Göster anneanne bize. Böyle saklıyoruz.
Aha. Böyle saklıyoruz.
Evet.
İster bir sene dursun, ister daha çok dursun. Ona hiçbir şey olmaz. Kavrulduğu olduğu için.
Ama anneanne bunun artık böyle yufkacılar var ya, bütün yufkacılarda ben bu silordan görüyorum. Eskiden bu kadar yoktu.
Eskiden yoktu. Bizim zamanımızda yoktu. Şimdi herkes biliyor yani.
Biliyor yani.
Herkesin bilgisi var.
Evet.
Gitti de ilerledi. İşte şimdi de silor.
Anneanne bunun hamurunda ne var? Un, su,
Hamurunda un, su, tuz hiçbir şey yoktur.
yumurta da yok yani.
Ha, yumurta yok.
Çok basit bir hamur.
Basit bir hamur.
Bir gün belki vaktimiz olursa onu da açmayı gösteririz.
Yufkasını güzel açacaksın. İşte kalın açsan şey siluru güzel olmaz. İnce açtın ne güzel olur.
Evet. Şöyle incelikte gösterelim. Bak böyle bu kadar da ince. İnce bir şey var.
Kızartması güzel olacak mesela.
Evet.
Kızartacaksın, yakmayacaksın. Fazla kızartmayacaksın. Az kızartmayacaksın ki içini çekmez. Silorumuz böyle. Artvin yöresinin siloru.
Evet, biz böyle bunu dizeceğiz şimdi. Güzelce.
Şimdi tuzmaya başladık.
Evet.
Ondan sonra yoğurdu yağı demek de olacak bize bir tepsi silor.
Bu arada yeni yüzüğünü çok beğendim. Göstersene onu. <laughs> Nereden aldınız?
<laughs>
<laughs> Çok güzelmiş.
Kuyumcudan aldık. <laughs> Tabii İpek kuyumcumuz var.
Kim aldı?
Onun reklamını vermeyeyim ama verdim işte şimdi.
<laughs>
<laughs>
İpek kuyumcu kim? Bizim akrabamız mı?
Hayır hayır. Komşumuzdur.
Ha, komşumuz. O mu hediye etti?
Hediye etmiş. Parayla aldık şimdi, hediye etmiş.
Ha, tamam. İyi o zaman reklamını artık yapmış olduk. Ne yapalım?
Parayla aldık.
<laughs>
<laughs>
Böyle dizeceğiz bunları güzelce.
Şimdi elbette
Sıkı sıkı dizeceğiz. Anneanne bence siloru, senin yaptığın silorun lezzetli olmasının sebebi kullandığın yoğurt. Sen dizerken bunu bize anlatsana.
kullandığımız yoğurt ev yoğurdu olacak.
Evet ama her ev yoğurdu olmaz öyle. Seninkisi çok ekşi.
Ondan sonra bir de eşki olmayacak.
Evet.
Eşki oldu mu
Hayır, senin yoğurdun ekşi. Ben ekşi olduğu için seviyorum. Ekşi tadında böyle ekşilik var ya.
ev yoğurdun biraz elbette eşkili olur. Alınma yoğurt gibi değildir.
Ben onu o yüzden seviyorum.
Ama fazla eşki de olmayacak. Fazla eşki oldu mu eşki de var. Normal şey olacak.
Evet, yani bunda aslında bu zaten çok basit bir tarif. İşte bu siloru koyuyoruz. Üstüne bir sos gezdiriyoruz. Yoğurt gezdirip fırınlıyoruz. Aslında o kadar ama bence dediğim gibi bunun lezzetli olmasını sağlayan şey hani yoğurdun lezzetli olması.
Hepsini ayarlayacaksın işte. Bunun yoğurdunu, yağını, ocakta bunun şey etmesini, fırına verip kızartmasını ayarlayacaksın.
Evet arkadaşlar, gördüğünüz gibi biz dizdik, bitirdik.
Abi yukarıda olmuştur. Abi kız.
Onu anneannem beğenmedi, şimdi çıkarıyor. <laughs>
Bir tane az uzun geldi.
Evet. Şimdi anneannem bana dizerken bir şeyler söyledi. Onları hemen hızlıca size aktaralım. Mesela dedi ki bir, aşırı sıkı yapmayacakmışız. Aşırı sıkı yaparsak evet, bunlar şimdi şişecekler, kalınlaşacaklar tabii ki.
Kabardıkça sıklanır. İçine yoğurt inmez.
O yüzden şey olurmuş. Güzel olmazmış şişince.
İçine yoğurt inmez işte, değil mi?
Evet. Bir de anneanne şey dedin ya. Neydi, market yoğurdu kullanırsak o yoğurt inmezmiş aşağı. Onu da anlat.
Market yoğurdu fazla açılmadığı için içine altına inmez. Ev yoğurdu hemen üzerine serptin mi ocakta kaynadıkça yağıyla beraber altını her yerine işler yani ev yoğurdu menfaati yok.
Evet. Evet. Yani şu şeyin dibine inmesi gerekiyor yoğurdun.
He. Ama olmadığı zaman market yoğurdu oluyor yani.
Onu sulandırırız belki. Suyla çırpı.
Az sulandırsan o da güzel olur.
Evet. Başka ne söyledin? Başka bir şey söyledin mi önemli? Bu kadar herhalde.
Böyle bu kadar. Şimdi yağlı suyu vuracağım üzerine. Ondan sonra yoğurt sereceğim. Yağı ondan sonra bir daha tereyağını üzerine saracağım, fırına vereceğim.
Tamam. Evet, şimdi anneannem sadece tereyağı ve su kullanarak bunun sosunu hazırlayacak. Ocağın altını açtık. Gördüğünüz gibi kaç kaşık koyacağız anneanne? Yeter mi bu?
2 kaşık su yeter.
2 kaşık ama böyle dolu dolu 2 kaşık tereyağı.
Yağı güzel oldu mu tadı da güzel.
E tabi yani. <laughs> Bunun bütün özelliği yağı zaten. Tereyağı. Sonra suyumuzu da aldık. Bir de su koyacağız sonra içine. Bunu eritiyoruz şimdi. Güzelce.
Şimdi bunu eritmemiz lazım.
Evet. Bunu annenden mi öğrendin sen?
Annemle öğrendim. Biz 12 yaşından beri annem bize her şeyi öğretirdi. Silor öğretirdi.
Bütün yemekleri.
Makarna kesmeyi öğretirdi. Yufka açmayı öğretirdi.
Köyde de böyle bir sürü hazırlayıp hazırlayıp saklıyor muydunuz silorları?
Köyde Yufkayı açardık. 100 tane, 200 tane. Onu saklardık.
Oo.
Güzel bir misafir gelende yapardık. Makarnayı keserdik. Onu bez, güzel temiz beze serardık, kuruturduk. Bez torbaya koyardık. Misafir gelende hazır olurdu. Makarnamız öyle. Biz silor
Anneanne neden bez torbaya konuyor?
bez torbaya, naylon torbaya koymazdık. Biz eskiden beri naylon torbaya yapmazlar. Naylon torbaya.
Mesela şimdi artık insanlar böyle daha çevreci diye bez torba kullanıyorlar.
Aha.
Bu böyle çok popüler bir şey oldu ama sizin, evet.
Eskiden beri benim annem bezi kullanırdı. Temiz bez.
Sizin bayağı eskiden yaptığınız bir şey yani.
Temiz bezdi. Ondan sonra silor keserdik, işte yufka açardık, onu lülelerdik, doğrardık, doğrardık. Sinilere düzerdik, tepsilere, fırında kızardırdık onu.
Hı hı.
Onu da bez torbaya koyardık, güzel şimdi koyduğum gibi. Olurdu. Bir misafire gelende hazır. Eskiden hep böyle hamur işi verirdik biz misafire.
Bez torbalarınızı peki kendiniz mi dikiyordunuz?
Eskiden makinesi olan dikerdi, makinesi olmayan da kendimiz dikerdik.
Elinizle.
Elimizde dikerdik.
Maşallah yani elinizden de her iş geliyor.
Biz eskiden makine mi vardı? Ben elbiseleri falan hep elde dikerdim.
Oo, çok zor ama.
Ha, dikerdik o bizim makinemiz. Sonra da makine aldık ama ben 60 senelik evliyim.
Bu böyle ne kadar kaynayacak?
Şimdi o kızardı mı ben onun üzerine yağını biraz alacağım. Tabağa koyacağım.
Köpüğünü alacaksın, değil mi?
Koyacağım. Köpüğünü istemez. Yok.
Onu atacağız.
Köpüğünü istemez. Şimdi ben yapayım sana söylerim.
Tamam.
Dur. Az kızarsın yağını alacağım ki şeyin yoğurdun üzerine süreceğim.
Tamam.
Az yağı kızartması lazım. Fazla çiğ olmayacak.
Bu biraz kahverengi mi olacak şimdi?
Evet. Heh, aynı. Fazla da yapmayacaksın. Ha böyle. Tez tez karıştıracaksın ki güzel olsun.
Nasıl bir daha de?
Tez tez böyle yapacağım.
Test test mi? <laughs>
Yani durmayacak. Yani tez neyse işte. <laughs> Bismillahirrahmanirrahim.
Ay dikkat et. Ocak da açık, elim yandı anneanne, eline dikkat et.
Ah.
Şimdi bunun üstüne su koymak. Dikkat et ama ha, sıçramasın. Burada dikkatli olmak lazım. Yağ kızgın ya, sıçrayabilir. Ha, anneanne şunu üstüne sonradan dökmek için ayırdık değil mi?
Heh, bunun üzerine yoğurdun üzerine dökmek için ayırdım.
Tamam.
Ona bir az tuz atacağım ben şimdi.
Sulu olana mı atacağım?
Heh, Suryalana.
Ne kadar bakalım söyleyeyim.
Küçük küçük. Aha, aha.
Çok küçük, ha şu kadar.
Ha.
Bir çay kaşığı bile belki değildir.
Değil.
Bu kadar.
Şimdi kaynadı mı?
Evet, bunu fokurdayana kadar kaynatacağız.
Ha. Şimdi silorumuzun üzerine dökeceğim.
Dökeceğiz, tamam.
Heh, tek tek.
Silorumuz da burada.
Bu da burada. Anneanne buna bazıları et suyu koyuyor mesela. İnternette baktım ben. Bazıları et suyu koymuş. Bazıları tavuk suyu koymuş. Sonra üstüne kıymalı harç yapanlar olmuş.
Bunu cevizli de yapıyorlar. Cevizli şeker şerbetini koyuyorlar.
Hı, tatlı mı?
Cevizli üzerine tatlısını yapıyorlar. Cevizli üzerine seriyorlar. Öyle bir tatlı oluyor. Ondan sonra tavuk suyuyla ister diyorlar.
Ama bu sizin bildiğiniz en klasiği.
O bir ayrı tatlı oluyor ama bizim Artvin yöresi yani tavuk mu falan koymaz. Sade yoğurt da yapar. Yoğurt, tereyağı. Sade kendisini öyle yapar.
Yoruldun mu?
Yok.
Yorulduysan otur istersen beklerken.
Yok yok. Dur şimdi. Ya şunu oradan yaparım. Dur. Yorulmadı. Kepçeyle.
Şimdi bekliyoruz kaynamasını. Birazcık bekleyelim. Kaynamaya başlayınca tekrar açarız kameramızı. Evet, sosumuz kaynadı. Şimdi bunu alıp silorun üstüne gezdireceğiz. Evet, dök bakalım anneanne. Çok güzel. Böyle gezdiriyoruz.
Hepsinin başısına değmesi lazım ki yumuşak olsun.
Hey, evet, hepsi güzel eşit ıslanacak.
Hepsi eşit olacak.
Tamam.
Birine değmezse kopkuruyor olur, güzel olur.
Olmaz, evet. Şu an bayağı ıslandılar zaten.
Hiçbir tane kalmayacak kuruyor. Onun marifeti böyle inceden olacak.
Sendeki marifet tabii bizde olmayabilir. <laughs>
Şimdiki gençler daha marifetlidir.
Öyle mi sence?
Öyledir. Kolay kaparlar öğrenmek için. Şimdi seyrek olduğu için niye diyelim ama seyrek olsun da.
Bak şişti bile.
Şimdi kabardı, şişti. Şimdi yoğurt almamız lazım.
Evet. Evet, şimdi hadi bakalım.
Üzerine.
Sen 2 dakika dinlen anneanne, ben yoğurdu çıkarayım.
Orada bakın.
Tamam. Bu da anneannemin yoğurdu. Kıvama bakın ne güzel.
Benim yoğurt böyle var. Aha.
Ben çok en sevdiğim yoğurt bu.
Aha.
Oh, çok güzel. Tamam, şimdi bunu ne yapacağız? Karıştıracağız mı?
Şimdi karıştıracağım, buna sileceğim. Şimdi sen dur.
Tamam. Tamam.
Bismillahirrahmanirrahim.
Hı.
Şuna düzelttim.
Güzel bakalım.
Bu tamamdır.
Şimdi ne yapacağız anneanne?
Şimdi yağ koyacağız üzerine.
Üstüne o erittiğimiz tereyağını koyuyoruz. Oo, çok güzel göründü.
Yani her yerine koymamız güzel olacak.
Bence de anneanne şu an yutkunmaya başladım yani.
Bir yeri yağsız, bir yeri yağlı oldu mu?
<laughs> Kavga çıkar. <laughs>
Güzel olmaz. Her yeri normal olacak.
Çok güzel. Şimdi bunu fırına atacağız. Kaç derece anneanne?
Şimdi fırına atacak.
200 derece yeter mi?
Yeter.
Kaç dakika? Kızarana kadar mı?
Vallahi çeker bakalım, yoğurdunu çektiyse tamamdır.
Yoğurdunu çekecek, o kadar.
Ben onun dakikasına bakmam. Hep şey yoğurdunu çekti mi?
Ha, tamam. Tamam.
He, güzel olur.
O zaman fırınımızı açalım biz hadi.
Aç bakalım. Dur bir
Evet, şimdi fırınımıza atıyoruz. Dur ben yardım edeyim.
Bismillahirrahmanirrahim. Aha.
Evet, bunu bayağı yoğurt aşağı inecek, pişecek.
Heh.
Süresi belli değil. Çıkartırken göstereceğiz nasıl olduğunu.
Ben yani saatine bakmam. Ona baktım ne zaman oldu iyi.
Tamam, o zaman göstereceğiz. Evet, silorumuz pişti. Şöyle gösterelim. Ellerine sağlık anneanne.
Afiyet olsun. Çıkarayım mı?
Evet, hadi bakalım. Bir böyle servis edelim de tadına bakalım.
Bismillahirrahmanirrahim.
Oh, çok güzel göründü.
Evet,
Koy bakalım. Of. Dumanı üstünde yani şu an. Çok güzel.
afiyet olsun.
<laughs> Ellerine sağlık anneanne. Çok güzel görünüyor gerçekten.
Afiyet olsun.
Evet. Siz de silor hazır alarak bu tarifi deneyebilirsiniz. Denedikten sonra bizimle fikirlerinizi paylaşabilirsiniz. Veya anneannemin yapmasını istediğiniz başka bir tarif varsa onu da yorumlarda bize yazabilirsiniz. Anneanne, senin söylemek istediğin bir şey var mı?
Ben söylemediğim bir şey yok şimdi. Yapalım. Yaptık.
Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz.
Bizi izledikleri için teşekkür ederim.
Evet. O zaman bir sonraki videoda görüşmek üzere.
Afiyet olsun. İnşallah.
Hoşçakalın.
Afiyet olsun.